Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla birlikteyim. Kelebeklerimi saldım. Böyle geziniyorlar. Çok kötü bir haberim var. Üzüldüm yani ben de. Benim bir tane miski baskam vardı. Babamın arkadaşı Martı'nın elinden almış kuşu. Ağzından almış. O kuş geldi. Babam onun kuyruğu çekikti zaten. Martı kuyruğunu kuşu almış. Koparmış. Hayvan alışıyordu buraya. Böyle yavaş yavaş alışıyordu. İyileşiyordu da. Ondan sonra bir baktık kuş böyle halsizlik gibi. Hareket edemiyor, şey yapamıyor. Çok halsiz bir şey oluyor. Halsiz oluyor. Sonra kuşu ben şimdi kuşları açtım. Baskalara baktım kümesin içine. Ben her zaman bakıyorum. Alışkanlık oldu. Bir şey olmuş mu, bir şey olmamış mı diye bakıyorum hep. Bir baktım yerde. Kuşun boynunu çiğniyorlar. Ya bu kuş boynu kırıldı. Kuşun çünkü boynunu çiğniyordu hayvan. Resmen ayakları bilerek sanki basıyor böyle. Bilerek sanki basıyor böyle. Sonra aldım, çektim o kuşu. Aldım, bir baktım o kuş. Sonra hemen babama mesaj attım. Babam da üzüldü zaten. Kuşu göstersem mi göstermesem bilmiyorum. Ayağındaki markanın telefonunu babama attım. Arasın sahibine söylesin öldü diye. Bakın martıya. Kuşu göstereyim mi? Çöpte ama. Bakın hemen şurada. Ölmüş durumda. Ondan sonra iyi haberlerimden bu yürümeye kalkıştı artık. Yürüyor. Şuna bak. Minnok ya, minnok. Adı bunun Cafer olacak. Cafer adı. Ona artık kanalcı Cafer diyoruz. Cafer. Babası bu Cafer'in. Hoppa. Anne baba yan yana. Beyazla siyah zaten eş. Nasıl kırmızı çıktı ben de hala anlamıyorum. Aa, Mardin mi lan o? Yok değilmiş. Çifte ama bu kuş kaçak kuş. Posta. Posta. Efsane ötesi bir şeydi. 2-3 tur oldu geçiyor buradan.
Video atmamam sebebi olay olmaması. Bak bugün bir olay oldu. Hemen videosunu çekeyim dedim. Ondan sonra hayır sakın Cafer sakın. Kendine gel. Sen kendine gel. Şurada iki maymuncuk var. Karga ikisi de. Onları göstermedim ben. Büyük ihtimal. Şimdi şunları işte gösterdim. İşte bu kadar ya. Olaylar bu kadar. Başka bir olay yok. Bizim burası sade bir yer. Kuşçular zaten uzak mesafe kuşçular var. Kaçak gelmez. Kaçak videoların gelmemin sebebi de bundandı. Yani geçen iki tane arda arda şey geldi. Kaçak geldi. Karga. Biri hatırlıyorsunuz neydi? Biri neydi ya? Lan ha, postaya benzer karga vardı. Bir de kelebek tarzı böyle şeşkalı tip. Tipli kelebek kargası vardı. Kırması. Karga diyoruz yani. Kısaca karga. Kırma vurma demeyin ya. Karga. O kuşlar kargadır. Burada benim baş yiğitim var. İlk ayar kelebeğim. O da yakalama. Ay, tipleri hiç çekmiyorum. <clears throat> Tipleri hiç çekmiyorum. Bir dakika. Evet. Posta şurada eş aldı. Yumurtladı bile, yavruları büyüyor. Kanat verdik. Yakında uçma zamanı gelecek. İnşallah uçacak. Bir dakika şurayı da. Şurada da bir tane var. O uçuyor. Eşi de hemen şuradaki posta. Onlar uçuyor mesela. Posta olsun, temiz olsun. Baskacıklar burada böyle. Yavrularına bakıyorlar. Şimdi o hani yakalama bir tane çift tepe mardin vardı ya arkadaşlar. O kuş saldık uçuruyoruz biz. O kuş da Turan abinin kuşuymuş. Turan abiye gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Turan abi tutuş var diyor. Ama evet tutuş var. Evet. Buranın videosu ne zaman gelecek? Yeni değişiklikler var. Acaba ne zaman gelecek? Siz biliyorsunuz. <laughs> Cafer ne yapıyorsun çocuğum? Cafer. Adam ol, adam akıllı git yuvana. Şeyini ye, yemini ye. Suyunu iç. Ama içemiyorsun değil mi sen? Annem beslemesi lazım. Bakın bunlar iki maymuncuk. Şurada yumurtalar var. Şunlar da büyürse çok güzel olacak. Çok güzel yavrular bekliyorum. Bakın şu paçalı. Tozluk vardır herhalde. Paçalı mı tozluk? Parçalı. Paçalı bu. Mardin değil ama kesinlikle Mardin değil. Dolapçıyla Mardin kırmızısı. İnşallah bu büyür ya. Annesi babası beslemiyor. Ne yapmalıyım sizce? Kolum ağrıdı. Bu dövüyor hep onu. Niye dövüyorsun lan? Keltoş. Easy boy çocuğum. Zaten videodan tanıyorsunuz siz bu kuşu. Videodan tanıyorsunuz. Benim kaçak videom, ilk kaçak videomdan. O zamanlar amatör olduğum için kötü çekmişim videoyu. Çok kötü sildim o yüzden. İnanılmaz kötü bir video çekmişim zaten. Lan. Ya abi erkek erkeğe işliyor ya. Bu ne ya? Ha, anneleri de şu. Dolapçı. Arkadaşlar videom bu kadar olsun. Bir haberdar ettim sizi bir kuşumla ilgili zaten. Ey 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 ey. Kuşu dövme. Bu kuş zaten geri gelen kuşum. Kuşum. Aa, ben bu kuşu görmedim. Bir dakika. Bir dakika. Uf. Bir dakika, bunun ayağı ne lan? Aa, peltek mi bunun ayağı? Hayır be. Ayağı peltek. Kuşun. Aa, değilmiş, pardon. Beyaz kuyruğu siyah. Kanadında bir siyah var. Ensesinde bir siyahlık var. Karma karışık bir kuş. Boynum ağrıdı. Her yerim ağrıdı. Her neyse videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Like de atarsınız. 2000 abone de biliyorsunuz. Şuranın videosu gelecek. Eğer 3000 abone de çekiliş videosu gelecek. Çekiliş yapacağım yine. 3000 abone yaparsınız beni. Çekiliş hemen başlıyor. Artı 2000 abone yaparsanız. Yani 2000 aboneye az kaldı. Bakıyorum ama aboneliklerde bir düşüş var. Bir anda 10 kişi falan çıktı. Niye çıktığınızı bilmiyorum ama lütfen beni 2000 abone yaparsanız hemen video gelecek. Acaba şart koymamdan mı şey aldınız? Gıcık kaptınız. Ama ne yapalım, bizim de şey ekmeğimiz bu.
Ekmek deyince garip oldu. Neyse ben burayı boş vereyim. 2000 abone de geliyor oranın videosu. Neyse. Kanalıma abone olup iki defa söyleyeceğim bunu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.